Sevgili gençler merhaba. Sorumuz esnek yaylar üzerinde ilerleyen K L M N P atmaların üzerindeki bazı noktaların titreşim yönleri aşağıdaki gibidir. Buna göre K L M N P atmalarından hangisinin hareket yönü doğru çizilmiştir şeklinde sorulmuş. Bakın arkadaşlar, atmanın bir süre sonraki görünümünü çiziyorum. Bakın hop sola doğru gittiğini söylemiş. Hop bir süre sonraki görünümü böyleyse o zaman buradaki noktaların titreşim yönü aşağı yönde olacaktı. O zaman A yanlış çizilmiş. Atmamız yine sola doğru hareket ediyor. Bir süre sonraki görüntüsünü şu şekilde çizersem bakın sol tarafın yukarı yönde gitmesi gerekiyordu. Bu da yanlış çizilmiş. Yine sola doğru giden bir atmamız var. O zaman bir süre sonraki görüntüsünü şöyle sola doğru çizdiğimizde bakın e, bu taraftakilerin yukarı yönlü titreşim yönünde olması gerekiyordu. Yanlış. Yine sağa doğru bir atmamız var hareket eden, o bu şekilde bir süre sonraki görünümünü çizdiğimizde buradaki noktaların titreşim yönleri yukarı yönde olmalı. O zaman doğru şıkkı yakaladık burada. Yine diğer E seçeneğine bakalım. Atma sağa doğru gidiyorsa bir süre sonraki görünümü bu olacak. O zaman kırmızıdan yeşile aşağı yönde olması gerekirken burada yukarı yönde çizilmiş titreşim yönü yanlış. Cevabımız burada D seçeneği olmalı. Ucuca eklenmiş birim uzunluğunun kütleleri farklı yaylardan birinden diğerine iletilen periyodik dalgaların niceliklerinden hangileri gelen dalganınkisiyle aynıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi birim uzunlukların kütleleri farklıysa V eşittir F bölü M dediğim, Mü dediğimizde arkadaşlar aynı birbirlerine bir bağlandıkları için bunları geren kuvvetler birbirlerine eşit. Birim uzunlukların kütleleri farklıysa hızları birbirlerinden farklı olmuş olacak. Yani ya inceden kalına ya da kalından inceye gönderilen demek istiyor aslında. Gelen ile iletilen arasındaki e, hangi değerlerin aynı kaldığını soruyor. E bir, frekansı. Arkadaşlar frekans kaynağa bağlı. Kaynak dalgayı oluşturduktan sonra frekansı değişmez. Onun için de arkadaşlar bakın bir kaynak olarak diyelim dört saniyede bir dalga ürettim. Ve bu dalganın periyodu dört, frekansı bir bölü dörttür. E, o zaman demek ki arkadaşlar üretim sürecinde geçerli olan bir kavram bu. Üretildikten sonra yansırken bir ortamdan başka bir ortama geçerken değişmez. Bunu doğum tarihine benzetebilirsiniz frekansı. Yani doğduktan sonra yaşadığınız herhangi bir şey doğum tarihinizi etkiliyor mu? Etkilemiyor. Onun için frekansları aynıdır arkadaşlar. Bir doğru. Hız. Hız kalından inceye geçtiğinde hızı artıyor, değişiyor. İnceden kalına geçtiğimizde hızı azalıyor, yani değişiyor. Onun için değişir. İnceden kalına, kalından veya inceye geçtiğinde. Genlik. Genlik enerjiydi. Enerjiye bağlı bir büyüklüktü daha doğrusu. Ve genliğimiz de e, atmanın sonuçta bu e, enerjiyi paylaşıyorlar arkadaşlar. E, ve başlangıçta inceden kalına gönderdiğimizde gelen atmanın genliğinin iletilen atmanınkisinden de büyük, yansıyan atmanınkisinden de genliğinin büyük olduğunu söyleriz. Genliği A ile gösterdiğimizde. Yine kalından inceye gönderdiğimizde arkadaşlar bu sefer iletilen atmanın genliğinin gelen atmanın x'inden fazla olduğu, yine, yine arkadaşlar gelen atmanın genliğinin de yansıyan atmanın genliğinden daha fazla olduğunu söyleriz. Yani şunun devamını yazalım. Yansıyan atmanın x'inden fazla olduğunu söyleriz. O halde gelen ile yansıyan arasında mutlaka arkadaşlar bir enerji farkı olduğundan dolayı mutlaka bunlar genlikler farklı oluyor. Aynı olmaz. Onun için cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğimiz burada doğrudur. Esnek, türdeş, salmar yaylarda oluşturulan atmalarla ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Kütlesi az olan yayda oluşturulan atmanın yayılma hızı kütlesi fazla olan yayda oluşturulan atmanın yayılma hızından fazladır demiş. Şimdi atmalarda yayılma hızı V eşittir karekök içerisinde F bölü mü yardımıyla bulunuyor. Birim uzunluğunun kütlesine ve F'e bağlı. Bakın burada kütlelerin eşit olmuş ama uzunluğunu bile vermemiş. Yani mü bile net olarak verilmemiş ki ayrıyeten F'i hiç vermemiş arkadaşlar. Yani ortamın gerginliğini hiç vermemiş. Onun için hızları burada kıyaslayamayız. Ondan dolayı birincisi soru işareti, kesinlik söyleyemeyiz. iki. Birim uzunluğunun kütlesi. Evet, birim uzunluğunun kütlesi her yerinde aynı olan, yani mü'leri eşitmiş. Türdeş yayda oluşturulan, türdeş bir yayımız var ve aynı yönde ilerleyen atmalar arasındaki uzaklık değişmez. Tek bir yayımız var arkadaşlar. Bakın birim uzunluğunun kütlesinin her yerinde aynı olduğu yaydan bahsediyoruz. İki tane atma oluşturduk. O zaman iki atma arasındaki uzaklık değişir mi? Değişmez. Neden? Çünkü aynı yayda birim uzunluğun kütlesi her yerde aynı. Yani hızları değişmiyor. Sürekli aynı iken aynı yönde aynı hızla hareket eden atmalar arasındaki uzaklıkta değişme olmaz. İkinci yargımız doğru. Ucuca eklenmiş iki yayın bağlantı noktasına gelen e, atma baş yukarı ise iletilen atma baş yukarıdır. İster inceden kalına, ister kalından inceye arkadaşlar baş yukarı bir atma gelmişse iletilen daima baş yukarı, yani gelenle aynı tarafta olmuş oluyor. Baş yukarı ise baş yukarı, baş aşağı ise baş aşağı olmuş oluyor. Bu ifade de kesinlikle doğrudur. İnceden kalına ve kalından inceye iletilenle gelen atma ikisi aynı tarafta olmuş olacak. Onun için de cevabımız iki ve üç, yani E seçeneği doğrudur. Sabit uca gönderilen K, serbest uca gönderilen L, hafif yaydan ağır yaya gönderilen M atmaları şekildeki gibi baş yukarıdır. Buna göre K L atmalarının yansıması M atmasının iletilip yansıması sonucunda X, Y, Z, T yaylarının hangilerinde baş aşağı atma oluşur şeklinde sorulmuş. İlk olarak baş yukarı bir atmayı sabit uca gönderdiğimizde sabit uçta baş aşağı bir şekilde yansıyacak. Yani birincisinde baş aşağı bir atma gözlemliyoruz. Y, Y yayında L atmasına baktığımızda serbest uçta yansıyacak. Baş yukarı gönderdiğimiz baş yukarı bir şekilde yansıyacağı için burada baş aşağı bir atma gözlenmez. Bakın hafif yaydan ağır yaya gönderiyoruz. Yani ince yaydan kalın yaya bir atma gönderiyoruz. Baş yukarı gönderdiğimiz atmanın iletilenin baş yukarı iken yansıyanı baş aşağı olmuş olacak. O zaman şekle baktığımızda, Z yayına baktığımızda baş aşağı bir atma gözlemliyor muyuz? Evet.
bir ve üçte yani X ve Z, e, X ve T'de e, böyle bir durumla pardon X ve Z'de böyle bir durumla karşılaşmış oluyoruz. Cevabımız baş aşağı gözlenen yaylar X ve Z yaylarıdır. Cevap C seçeneği doğrudur. Birim uzunluklarının kütleleri mu K mu L olan K ve L yayları O noktasından birbirlerine bağlandıktan sonra K yayından L yayına hızı V, genliği A olan şekil birdeki baş yukarı atma gönderiliyor. Bir süre sonra O noktasına iletilen A I genlikli baş yukarı atma ile V I hızıyla yansıyan A Y genlikli baş aşağı atma V Y hızıyla şekil ikideki gibi ilerliyor şekilleri tanıtmış. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Mu L'nin mu K'dan büyük olduğu söylenmiş. Bakın baş yukarı bir atma, yansıyanı baş aşağı olmuş. O zaman inceden kalına gelmiş arkadaşlar. İnceden kalına geldiğimizde hızında bir azalma gerçekleşecek. Yani iletilenin hızı yansıyan hızından küçük. O zaman bize L ile K ortamlarındaki hızlarını bulursak, hızlar arasındaki ilişkileri bulursak buradan yorum yapabiliriz. Bakın bunun hızının büyük, yani V ise diyelim, buna V demiş zaten. O zaman iletilene V bölü iki diyelim arkadaşlar, kalına geçtiği için. V neye eşitti? V birim uzunluğunun kütlesiyle bunu geren kuvvete bağlı, yayı geren kuvvete bağlıydı. Yayı geren kuvvetler aynı çünkü iki yay birbirlerine bağlanmış, ikisindeki gerilme kuvveti farklı olmaz, aynı olacak. F'leri aynı iken hızının büyük olduğu yerde birim uzunluğunun kütlesi az olmuş olacak. O zaman K yayı ve L yayını kıyasladığımızda K'daki hızı daha büyükse V K'nın V L'den büyük olduğunu söyledik. İnce yayda daha hızlı. O zaman tam tersi mu K'nın mu L'den mu K'nın mu L'den küçük olduğunu söyleyeceğiz. Mu K mu L'den küçük. O halde birinci ifademiz mu L mu K'dan büyük demiş, doğru. Genliklerine baktığımızda baştaki genliğimiz iletilenden daha büyük. Evet, burada baş yukarı bir atma göndermişiz. İnceden kalına. O zaman A'nın arkadaşlar A i'den yani iletilenden daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Hatta yansıyandan da büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu da doğru. E, hızımız V Y hızından büyük demiş. V hızımız Y yansıyan hızından büyük diyor. Arkadaşlar gelenle yansıyan atma aynı tarafta, yani ince yayda. E, ortama bağlıydı dalgaların yayılma hızı, atmaların yayılma hızı. Ortam aynı olduğu için hızların eşit olması lazım. Bunların eşit olması gerekiyor. O halde bu ifademiz yanlış. Cevap bir ve iki, B seçeneği doğrudur. Yayılma hızları sırasıyla üç ve iki ve V olan periyodik K L M dalgalarının görünümü şekildeki gibidir. Buna göre K L M dalgalarının frekansları F K F ile F M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Birim karelerin özdeş olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar dalgaların yayılma hızları V eşittir lambda çarpı F yardımıyla bulunuyor. Hızlar arasındaki ilişkiyi vermiş. O zaman üç V, iki V ve V'leri yazdım. Şekle bakıp dalga boylarını bulup oradan frekanslarını çekeceğim. Peki dalga boyu nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Ardışık iki dalga tepesi arası uzaklık veya iki çukur arası uzaklık veya arkadaşlar bir baş yukarı kısımla bir baş aşağı kısmın toplamına biz bir dalga boyu diyoruz. Bakın burada ne verilmiş? Bir Çukur verilmiş, bir tepe verilmiş arkadaşlar. Tepe ile çukur dalga boyunun yarısına eşit. Şöyle periyodik dalgalar çizdiğimizde bakın şöyle. Burası denge konumu olmuş olsun. Burası tepe. Tepe dediğimizde bu uzunlukla uzunluğa bir dalga boyu diyoruz. Tepe ile çukur arasındaki uzaklıklar da arkadaşlar bunlar da dalga boyunun yarısına eşit olmuş oluyor. Lambda bölü iki, lambda bölü iki şeklinde oluyor. O zaman demek ki bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı birim arkadaşlar dalga boyunun yarısı. O zaman demek ki dalga boyu on iki birim. Yani on iki A şiddetinde oldu. Sonra ikincisine baktığımızda yine benzer mantığı burada kullanalım. Bakın e, çukur burası, te, tepe burası. O halde bir, iki, üç, dört. dört birim tepe ile çukur arasındaki uzaklıksa dalga boyunun yarısıysa demek ki dalga boyu sekiz birim, sekiz A şiddetinde olacak. Yine bakın ardışık iki çukur arasındaki uzaklığı buradan gözlemleyebiliyoruz. Buradan dalga boyunun dört A şiddetinde olduğu gözüküyor. Buna da dört A dediğimizde karşımıza frekanslar F K, F L, F M şeklinde yazarsak K'yı çektiğimiz arkadaşlar buna bir bölü dört desem bu da bir bölü dört olmuş oluyor. Bu da bir bölü dört olmuş oluyor. Yani hepsinin frekansları birbirlerine eşit bir şekilde ayarlanmış. Cevabımız D seçeneği doğrudur diyeceğiz. O noktasından eklenerek gelmiş esnek K L yaylarının bağlantı noktasında K yayından gönderilen ve genliği R, hızının büyüklüğü V olan atmanın L yayına iletilenin hızının büyüklüğü V iki, genliği R iki oluşturulma süresi T ikidir. K yayına geri yansıyan atmanın hızının büyüklüğü V bir, genliği R iki oluşturulma süresi T ikidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar K yayında bir atma oluşturulmuş. Bu atma arkadaşlar iletileni ve yansıyanı verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur şeklinde soruluyor. E o zaman demek ki bakın K yayında oluşturulduğu için iletilen atmaya bakarak gelen atmanın baş yukarı veya baş aşağı olduğunu anlayabiliyorduk. İster inceden kalına ister kalından inceye gönderilsin. Baş yukarı gönderilen atma daima baş yukarı iletilir. Ondan dolayı iletilene baktık baş yukarı. Demek ki gelenin de baş yukarı olduğunu anladık. Gelen atmamız bu. Hızının büyüklüğüne V, yine genişliğine X, genliğine R dedik arkadaşlar. Peki gelelim kıyaslamalara. Şimdi burada ilk önce hız arasındaki ilişkiden başlayacağım. Baş yukarı gönderilen atma baş aşağı döndüğü için ince yaydan kalın yaya gönderilmiş. O zaman ince yaydan kalın yaya gönderiliyorsa kalın yayda yavaş hareket ediyordu. Birim uzunluğun kütlesi arttığı için hızı azalıyordu. E, o halde başlangıçtaki V hızı ile V bir hızının birbirlerine eşit olduğunu, yine V iki hızının da kalın yaya geçtiği için küçük olduğunu söyleriz. Yine genişliklerle hızlar doğru orantılıydı. Yani aynı şeyi e, burada genişlikler için x eşittir x bir büyüktür x iki şeklinde yazabiliriz.
Frekanslar ise arkadaşlar kaynağa bağlı olduğundan dolayı kaynak atmayı oluşturduktan sonra frekansında herhangi bir değişme olmayacak. Başlangıçtaki frekansı veya oluşum süreci diyelim. T bir periyotla frekans ters orantılı e, ve e, frekansları eşit olduğu için periyotları da eşit olmuş olacak. Oluşum süresi aslında periyottur. T birin T ikiye, onun da T üçe eşit olduğunu söyleriz. Pardon, T'nin T bire, orada T ikiye eşittir diyeceğiz. T üçümüz yok. T'nin T bire, o da T ikiye eşittir diyeceğiz. Şimdi genliklerine baktığımızda ise genlik enerjiye bağlı büyüklüktü. Yani başlangıçtaki genliğimiz arkadaşlar ikiye parçalandığı için hop R'nin R birden de büyük, R'nin R ikiden de büyük olduğunu buradan söyleriz. Buna göre yorumlara başlayalım. Hangisi doğrudur diyor. R, R bire eşittir demiş. Arkadaşlar R, R birden büyük yanlış. V iki V'den büyüktür demiş. V iki V'den küçük yanlış. X iki X birden büyük demiş. X iki X birden küçük yanlış. T bir T ikiden büyük demiş. Periyotları eşit demiştik arkadaşlar. Yanlış, kaynağa bağlı olduğu için. V V bir eşit. Evet, V V bir eşit. Cevap E seçeneği burada doğrudur diyeceğiz. Kalınlığı her yerinde aynı olan esnek türdeş K yayında X kaynağı tarafından periyodik dalgalar oluşturulmaktadır. Buna göre periyodik dalgaların yayılma hızını artırmak için işlemlerinden hangileri yapılabilir şeklinde sorulmuş. Dalgaların yayılma hızı sadece ve sadece ortama bağlıydı. Sarmal da, yay dalgalarında F bölü mü yardımıyla bulunuyordu. Neye bağlıydı? Birim uzunluğunun kütlesine ve yayı geren kuvvete bağlıydı. O halde arkadaşlar bir, yayı geren kuvveti artırmak. Evet, yayı geren kuvveti artırdığınızda hızı artar, doğru orantılıdır. Bir doğru. iki. Dalga kaynağının frekansını artırmak. Arkadaşlar frekansı artırmanız veya azaltmanız ortamı etkileyen bir faktör olmadığı için F'i ve mü'yü değiştirmediği için değişmez. Bu etkilemez. Birim uzunluğunun kütlesini değiştirmeden yayın uzunluğunu artırmak. Arkadaşlar birim uzunluğunun kütlesi kütlenin uzunluğa bölümüdür. Sen uzunluğunu artırdığında yayın birim uzunluğunun kütlesini değiştirmeden yayın uzunluğunu artırdığında kütlesi de artmayacak mı? Çünkü birim uzunluğunun kütlesi değişmiyor. Bakın birim uzunluğunun kütlesini değiştirmeden yayın uzunluğunu artırmak. E, artırıyorsan kütle de artıyor ve sonuçta bana birim uzunluğunun kütlesi lazım. E, birim uzunluğunun kütlesi değişmediği için değişmez. Onun için bize artırılan sorulduğundan dolayı cevabımız yalnız bir A seçeneği doğrudur. O noktasından eklenerek gerilmiş esnek kendi içlerine türdeş K L yaylarına bağlantı noktasına K yayından bir atma gönderiliyor. Gönderilen atmanın O noktasına ulaşıp oluşturduğu iletilen ve yansıyan atmanın görünümü şekildeki gibidir. Buna göre X ve Y atmalarının O noktasına göre konum zaman grafikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi K yayından bir atma gönderilmiş. Nereye? L yayına gönderilmiş arkadaşlar. Bakın K'dan L'ye gönderiyoruz. E baş yukarı gönderdiğimiz atma baş yukarı iletilmiş. Yansıyanı da baş yukarı. Eğer ikisi de aynı tarafta oluyorsa arkadaşlar, iletilenle yansıyan e, aynı tarafta oluyorsa kalından inceye gelmiştir. Yani K yayının kalın olduğunu, L yayının ince olduğunu buradan söyleyebiliriz.
E, K ince olsaydı o zaman ne olacaktı? Baş yukarı gönderdiğimizde baş aşağı, iletileni baş yukarı. Yani birisi baş yukarı, birisi baş aşağı atma görecektik. İkisi de baş yukarı olduğu için kalından inceye geldiği durumda iletilen ve yansıyanlar kalından inceye geldiği durumda ikisi aynı tarafta olur. Şimdi buna göre konum zaman grafikleri arasındaki ilişkiyi soruyor bize. O zaman şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Bir kere kalın yayda yavaş, ince yayda hızlı hareket ediyordu. Yani V Y hızının V X hızından daha büyük olduğu bilgisiyle karşılaştık. Peki konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi verir? Eğim arkadaşlar karşı bölü komşudan x bölü t, x bölü t'ye bize v yani hızını veriyor. O zaman demek ki y'nin hızı x'in hızından büyük olduğu için y'nin eğiminin x'in eğiminden büyük olduğunu söyleyeceğiz. Hız vektörel mi? Evet, vektörel olduğundan dolayı da haliyle arkadaşlar x sola doğru, y de sağa doğru hareket ettiği için x'in eğimi eksi x yönünde olmuş olacak. Yani negatif yönde olacak. O zaman x'in negatif yönde, y'nin pozitif yönde ve eğimi x'in daha küçük olacak. O zaman x negatif yönde, y pozitif yönde, eğimi daha küçük. Bakın B seçeneğinde karşılaştık. Cevabımızın buradan B olduğunu söyleriz. Bir ucu sabit, diğer ucu serbest durumdaki gergin yayda oluşturulan atmanın cep telefonu ile T bir anındaki çekilen fotoğrafı şekil bir, T iki anında çekilen fotoğrafı şekil ikideki gibidir. Buna göre T bir anındaki atmanın hareket yönü ve T bir T iki zaman aralığındaki gerçekleşen toplam yansıma sayısı bir, iki, üç ile verilenlerden hangileri olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar her bir durumu ayrı ayrı değerlendireceğiz. Birincisinden başlayalım. Sağ tarafa doğru atmamız şimdi sağ tarafa doğru hareket ederse toplam yansıma sayısı iki diyor. Şimdi baş yukarı atmayı gönderdik. Ne yapacak? Sabit uçta baş aşağı dönecek. Birinci yansımayı gerçekleştirdik. Baş aşağı döndü şöyle. Sonra arkadaşlar burada serbest uca gelecek. Serbest uçta tekrar baş aşağı kendi tarafından geri döndü. Ve böyle bir görünüm elde ettik mi? Elde ettik bir olur. ikiye baktığımızda sol tarafa doğru, iki de sol tarafa doğru hareket ettiriyoruz. Hemen sol tarafa doğru şöyle çizelim bunu. Sonra e, toplam yansıma sayısı iki. Şimdi baş yukarı gönderdik. Serbest uçta yansıdı. Serbest uçta baş yukarı gelen baş yukarı yansır. Birinci yansıması bu. İkinci yansıması tekrar bu baş yukarı olan sabit uça geliyor. Sabit uçta baş yukarı gelen baş aşağı bir şekilde yansıyacak. Ve baş aşağı yansıyıp böyle bir görünüm elde ettik mi? Evet, elde ettik. iki de olur. üçe baktığımızda üçüncü durumda arkadaşlar sol tarafa doğru gönderiyoruz. Yine gönderdik ve yansıma sayısı toplam üçmüş. üç defa yansıtacağız arkadaşlar. Yapalım. Burada var gerçi ama ilk iki tanesi yine de yapalım. Baş yukarı gönderdiğim, serbest uçta gönderdiğimiz için e, ne yapacak? Baş yukarı bir şekilde yansımış olacak. E peki gidecek sabit uca. Sabit uçta yansıdıktan sonra baş yukarı gelen atma baş aşağı dönmüş olacak. Şöyle baş aşağı döndü. Sonra gelip tekrar serbest uçta yansıyınca aynı taraftan geri yansıyacağı için baş aşağı bir şekilde yansımış oldu. Sonuç itibariyle baş aşağı bir yansımayı şekil ikidekini gördük mü? Yine gördük. Demek ki arkadaşlar hepsinde bunları sağladı. Cevap bir, iki, üç şeklinde E seçeneği doğrudur diyeceğiz.